Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, biz de Erdoğan'ın açıklamalarından sonra ve TÜSİAD Başkanı'nın e, TÜSİAD Başkanı ile alakalı soruşturma açılmasından sonra e, hızlı bir şekilde bir geri çekilme oldu. Şu anda yüzde bir buçuğun üzerinde bir negatif seyirle e, borsayı e, kapatıyoruz gibi görünüyor. Destek Finans Faktoring'de üç yüz on beş bin lot alıcılı, beş yüz on iki bin lot satıcılı karanlık odaya bu şekilde giriyor. Şöyle diğer hisselere baktığımızda genelde negatif bir seyir hakim diğer hisselerde de. Vişne Madencilik'te yüzde üç buçuk artı var. Mopaş'ta yüzde dört buçuk artı. Kalyon P V'de yatay. E, Destek Finans Faktoring'de tavana yakın. Şöyle baktığımızda evet, e, eksi olanlarda e, yüzde dörtlük Seranit, Enda'da yüzde ikilik düşüş var ama Enda bugün on altı yetmişi de gördü. Şöyle birazdan karanlık oda açılacak ve sizlere de karanlık odayı e, göstermek istiyorum. Onun dışında şöyle baktığımızda diğer hisselerde genelde negatif bir seyir hakim. Yani altın birazcık e, şöyle e, genel olarak bir yorum yapacak olursak altın e, yani Rusya-Ukrayna bir barıştan bahsediliyor ama altın bir türlü gevşemiyor. Özellikle ons fiyatından bahsediyorum. Yine altının ons fiyatı rekor kırmaya devam ediyor. Şu anda iki bin dokuz yüz otuz yedi dolarda ama altının onsu bugün e, rekor iki bin dokuz yüz kırk iki rekorunu kırarak iki bin dokuz yüz kırk yediye gitti, gördü orayı. E, tabii burada da e, acaba insanların aklına şu soru geliyor. Altın neyi fiyatlıyor? Hani burada bir, bir sinir boşalması bekleniyordu altında. Örnek veriyorum yüz dolar, yüz elli dolarlık bir geri çekilme, iki bin sekiz yüz veya iki bin yedi yüz elli dolarlara bir geri çekilme bekleniyordu ama şöyle baktığımızda o geri çekilmeyi bir türlü göremedik. Bir sinir boşalmasını göremedik. Herkesin aklındaki soru şu: altın neden bu kadar yükseliyor? Neyden destek buluyor? Burada evet bir A B D tarafı, işte burada e, Trump'ın e, gümrük vergilerinin arttırılması. Acaba Trump'ın kafasında başka bir şey mi var? E, Orta Doğu'da farklı bir proje mi var? Veya Çin'e ek bir gümrük vergisi mi gelecek? E, bütün e, herkesin aklındaki soru bu. Şimdi Kalyon P V'ye bir bakalım. Eşleşme yetmiş bir liradan kapattı ama şu anda eşleşmesi yetmiş seksen Kalyon P V'de, onu söyleyelim. Şimdi Enda Enerji'ye bakalım. on altı yetmiş altıdan kapattı. Şu anda eşleşme kapanış fiyatıyla aynı on altı yetmiş altı fiyatında. Vişne Madenciliğe bakalım. elli iki kırkla kapattı. Şu anda eşleşme elli iki kırk.
Destek Finans Faktoring'e bakalım. Evet, doksan bir altmışla kapattı. Şu an eşleşme doksan bir seksen beşte. İnanılmaz, eşleşme miktarı da iki yüz yetmiş bin lot. Bu arada yani Destek Finans Faktoring'in de tahtacısını bundan daha önceki üç dört gün önce de tebrik ettim. Gerçekten tebrik etmek lazım. Tahtaya sahip çıktı, götürdü, yukarı taşıdı, taşıdı ve muazzam bir iş çıkarttı. Neredeyse hiç kimseye kulak dahi arkasına dahi bakmadan yüzde doksanlık bir getiri yaptırdı hissede. Valla diğer e, halka arzı gerçekleştiren aracı kurumlara da bir ders e, niteliğinde olması lazım bu hareketlerinde. Bigen'e bakalım. Bigen'de on bir otuz, on bir kırkla kapattı. on bir otuz dört ile eşleşiyor şu anda. Seranit Granit'e bakıyorum. on bir on altı ile kapattı. on bir on altı ile de eşleşiyor. Mopaş'a bakalım. Mopaş'ta otuz iki ile eşleşiyor. on bir seksen dört ile kapattı. Burası da otuz iki ile eşleşiyor. Bu taraf. Evet, şimdi on sekiz sıfır beşe bir bakalım. on sekiz sıfır beş itibariyle Kalyon P V'de yetmiş nokta yetmiş ile üç yüz doksan dört bin lot var arkadaşlar burada. Enda'ya bakalım. Enda on beş yetmiş altı kapanış fiyatıyla aynı. Eşleşmesi yüz on dört bin lot var. Vişne Madenciliğe bakalım. elli iki kırk ile elli iki altmış ile eşleşiyor. Daha iyi bir fiyattan eşleşiyor. kırk dokuz bin lot var şu anda. Destek Finans Faktörü doksan bir altmış ile doksan bir seksen beş ile muazzam bir rakamla da eşleşiyor. iki yüz kırk yedi bin lot var eşleşme miktarında. Bigen'e bakalım. Bigen on bir yirmi dokuz ile eşleşiyor. yedi yüz yetmiş bin lot var. Orada iyi bir satış var. on bir yirmi sekize düşürdüler bu arada. Seranit Granit on bir yirmi ile eşleşiyor burası da. altı yüz yirmi beş bin lot var eşleşmede. Burada otuz iki yirmi muazzam, yani Mopaş otuz iki yirmi ile eşleşiyor şu anda. Ee, burası da iyi gibi görünüyor Mopaş tarafı da. Akfen Finans, Akfen İnşaat'a baktığımızda yirmi üç T L ile eşleşiyor. Ee, bakalım şimdi birazdan on sekiz sıfır beş itibariyle rakamlarda gelecek. Rakamlarda geldikten sonra da yine, e, bir bakalım burada durum nedir? Onu da izliyor olacağız tekrardan. Evet, şu anda rakamlar geldi. Kalyon yetmiş lira yetmiş kuruşla eşleşti. iki nokta altı milyon lot alıcılı. dokuz yüz seksen altı bin lotta satıcılı şekilde. Kim aldı en çok alanları? Info almış sekiz yüz kırk sekiz bin lot. Bankof'ta alıcılı. Satan İş Bankası üç yüz altı bin lot satmış. Enda'ya bakalım. Enda'da dört yüz kırk sekiz bin lot alıcılı, iki milyon lot satıcılı. En çok garanti almış üç yüz yetmiş bir bin lot. Bankof'ta dört yüz yedi bin lot satmış. Vişne Madencilik elli iki yetmiş beş ile kapatıyor burası da. altı yüz kırk bin lot alıcılı, bir milyon iki yüz elli sekiz bin lot satıcılı. Vişne Madencilik'teki hareketi şöyle gösterelim. Alan burada Invest A Z dört yüz bin lot alırken Bankof'ta yedi yüz elli iki bin lot satmış. Destek Finans doksan bir ile kapattı. Ee, buraya da şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani son saniyede birazcık satış gelmiş oradan. iki yüz seksen bin lot alıcılı, beş yüz altmış iki bin lot satıcılı. Bankof sekiz yüz yedi bin lot almış. Şeker'de yedi yüz altmış altı bin lot satmış. Bigen'e bakalım. Bigen'de üç nokta altı milyon lot alıcılı, iki nokta dokuz milyon lot satıcılı. Bankof dört milyon lot alırken tacirler altı buçuk milyon lot sattı. Mopaş bir milyon yüz seksen beş bin lot alıcılı, beş yüz elli üç bin lot bir milyon yüz seksen beş bin lot alıcılı, beş yüz elli üç bin lot satıcılı. Tacirler dört yüz yetmiş bin lot alırken İş Bankası yüz elli beş bin lot satmış. Evet, halka arz hisselerini sunduk. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.